Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İzel Çelikel, Malzeme Bilimi ve Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Malzeme bilimi, malzemelerin mikro yapısı ve özellikleri arasındaki ilişkiyi incelerken malzeme mühendisliği bu ilişkiden yararlanarak malzemenin üretimini ve tasarımını kapsar. Malzeme bilimi ve mühendisliği de bu iki alanın birleşimidir. Çalışma alanları oldukça fazla bir bölümdür. Otomotiv, savunma sanayi, biyomedikal gibi sektörlerde, Ar-Ge'de, pazarlama gibi alanlarda çalışma imkanı vardır. Çalışma alanlarının çok fazla olması ve bir sınırlamasının olmaması benim için en büyük etkendi diyebilirim. Laboratuvar imkanlarımızın olması, okulun Gebze Organize Sanayi Bölgesi'ne yakın olması ve birçok firmayla da anlaşmasının olması artılarından bazılarıdır. Eksisi de sadece bir tane kafeteryanın bulunması. Bölümde staj zorunluluğu var. Her biri 20 iş günü olacak şekilde iki firmada toplamda 40 iş günü staj yapma zorunluluğu mevcut. Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölüm tanıtımımız bu şekildeydi. Tercih döneminde daha detaylı bilgi almak isterseniz okulumuza bekleriz.